Sevgili kitap severler, Nikolay Vasilyeviç Gogol, Palto romanıyla Arkası Yarın romanlarından merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ise Petroviç gayet ayık, bu nedenle katı, az konuşan ve Tanrı bilir nasıl bir fiyattan kapı açacak bir halde gözükmekteydi. Akakiy Akakiyeviç duruma anında ayıldı ve hemen geri dönmek istedi ama artık ok yaydan çıkmıştı. Petroviç'in bir gözünü ısrarla ona dikti ve Akakiy Akakiyeviç ister istemez "Merhaba Petroviç" demek zorunda kaldı. Petroviç ise cevaben "Merhaba beyefendi" dedi ve kendisine nasıl bir ganimetle geldiğini anlamak için gözünü Akakiy Akakiyeviç'in eline çevirdi. Ben işte sana geldim Petroviç, şey için. Bu arada Akakiy Akakiyeviç'in konuşurken sık sık kesinlikle hiçbir anlam ifade etmeyen edatlar, zarflar, hatta bağlaçlar kullandığını bilmekte fayda vardır. Eğer anlatması gereken şey karmaşıksa o zaman cümleyi hiç tamamlamama gibi de bir huyu. Çoğu vakit söze şey, bu, tamamen diye başlar ama gerisini getirmez. Üstelik cümleyi tamamlamadığını da unutur, gereken her şeyi ifade ettiğini sanırdı. Ne var diye sordu Petroviç, bir yandan da tek gözüyle yakasından başlayarak kollarına, omuzlarına, eteğine, hatta iliklerine varıncaya değin Akakiy Akakiyeviç'in resmi elbisesini dikkatle inceliyordu. Gördükleri çok tanıdıktı, zira hepsi kendi ellerinin ürünüydü. Ancak böyle bakmak terzilerin bir alışkanlığıdır zaten. Biriyle karşılaştıklarında ilk iş bunu yaparlar. Ben şunun için Petroviç, hani şu benim paltom, kumaş, işte görüyor musun, diğer tüm raflarda gayet sağlam duruyor ama işte sadece bir yerde biraz sanki. Sırt üstünde, sırt tarafında, bir de omuzlardan birisinde biraz zedelenmiş. İşte bu omuzdan birazcık görüyor musun? Hepsi bu. Yapılacak iş de gayet az. Petroviç çaputu eline aldı. Önce güzelce masanın üzerine yaydı. Uzun uzun inceledi. Kafasını salladı ve eliyle pencere kenarında duran, üzerinde yüzünün denk geldiği kısım sürekli olarak parmaklarının temas etmesi sonucu delinip üzerine dört köşe bir kağıt parçası yapıştırılmış olduğundan tam olarak hangi general olduğu anlaşılmayan bir general portresi çizilmiş olan oval enfiye kutusuna uzandı. Burnuna biraz enfiye çektikten sonra Petroviç çaputu eliyle iyice gererek ışığa tutup bir kez de böyle gözden geçirdi ve sonra tekrar başını iki yana salladı. Sonra ters yüz edip astarını meydana çıkardı ve yine kafasını salladı. Peşinden yüzüne kağıt yapıştırılmış general portreli enfiye kutusunun kapağını tekrar açarak burnuna biraz daha enfiye çekip ardından kutunun kapağını kapayıp kaldırdı ve nihayet konuştu. Yok, tamiri mümkün değil, çok kötü durumda. Bunu işiten Akakiy Akakiyeviç'in yüreği hopladı. Nasıl tamiri mümkün değil Petroviç diye sordu adeta çocuk gibi yalvaran bir sesle. Hepi topu omuz başları biraz eprimiş, sen de oraları yamayacak uygun kumaş parçaları vardır muhakkak. Uygun parça bulunur bulunmasına dedi Petroviç ama onları nereye dikeceğim?
Dikmek imkansız, gel kendin bak. Buralar hepten erimiş gitmiş, iğneyi soktun mu tamamen dağılır, parçalanır. Dağılsın varsın, sen de hemen bir yama yapıverirsin. Yahu yamayı koyacağım ve dikeceğim yer yok diyorum sana. Çok eskimiş bu. Ancak adı kalmış kumaş diye, yoksa kendi yok hani. Bir rüzgar esse dağılıp gidecek bak. Sen hele bir tutturuver, nasıl olmaz, inanılmaz yani. Hayır, kendi kesin bir tonla Petroviç. Hiçbir şey yapılamaz, elden bir şey gelmez. Siz en iyisi kış gelince bundan kendinize tozluk yaptırın. Zira çorap insanın ayağını ısıtmıyor hiç. Bu çorabı daha fazla para kazanmak için Almanlar icat etmiş. Parantez içinde Petroviç fırsatını bulduğunda Almanlar aleyhine konuşmayı severdi. Paltoya gelince de açık ki yenisini diktirmelisiniz. Yeni sözcüğünü duyduğu anda Akakiy Akakiyeviç'in gözleri karardı. Odada tüm eşyalar allak bullak bulanık görmeye başladı. Net bir şekilde görebildiği sadece Petroviç'in enfiye kutusunun kapağı üzerindeki yüzü kağıtla kaplı generaldi. Nasıl yenisini dedi sanki kabus görüyormuş gibi. Hem benim bunun için param da yok ki. Evet, yenisini diktirmelisin dedi insafsız bir sükunetle. Peki yenisini diktirmek gerekse o zaman kaça? Yani kaça mı mal olur? Evet, hepi topu 350'liği biraz geçer o kadar dedi Petroviç ve bu esnada da dudaklarını anlamlı bir şekilde büzdü. Karşısında etki uyandırmayı çok seven Petroviç birisini aniden şaşırtmaya ve sonra da söylediklerinin etkisiyle muhatabının yüz ifadesini göz ucuyla süzmeye bayılırdı. Bir palto için 150 ruble ha diye haykırdı zavallı Akakiy Akakiyeviç. Belki de doğduğundan beri sessizliğiyle bilinen bu adamcağız hayatında ilk defa bağırmıştı. Evet efendim dedi Petroviç ama nasıl palto olacağına bağlı. Eğer yakasına sansar kürkü koyulup kapüşon astarı da ipekten yapılırsa o zaman 200 rubleyi de bulabilir. Petroviç, lütfen dedi yalvaran bir sesle Akakiy Akakiyeviç. Terzinin söylediklerini ve tüm o araya sıkıştırdığı her türden ses efektlerini dinlemiyor ve dinlememek için çaba gösteriyordu. Ne yapıp edip şunu tamir et de hiç olmazsa bir süre daha giyeyim. Yok olmaz, hem emek hem de harcanan para boşa gitmiş olur dedi Petroviç. Akakiy Akakiyeviç bu sözlerden sonra tam anlamıyla beyninden vurulmuşa dönerek odadan çıktı. Petroviç zavallı adam odadan çıktıktan sonra uzunca bir süre elinde işe dönmeden hem kendisini hem de mesleğinin onurunu koruduğu için kendinden memnun bir ruh hali içinde dudaklarını büzmüş halde öylece oturdu. Akakiy Akakiyeviç sokağa çıktığında sanki rüyada gibiydi. Şu işe bak yahu, nasıl bir şey bu böyle diye konuşmaya başladı içinden. Bunun böyle olacağı aklımın ucuna bile gelmemişti yani. Kısa bir süre sessiz kaldıktan sonra ekledi. Demek böyle ha, sonunda ne oldu? Ben işin aslında böyle bir şeyle karşılaşacağımı hiç tahmin etmemiştim bile. Yine uzunca bir süre sustuktan sonra devam etti. Şu işe bak hele. Hiç beklenmedik bir durum işte bu yani. Ben bunu böyle yani akla gelir miydi ki böyle bir durum olsun?
İçinden bunları geçirdikten sonra evine gitmek yerine ne yaptığının hiç farkına varmadan tam ters tarafa yürümeye başladı. Yolda yürürken önce bir baca temizleyicisi ona çarparak omzunu boydan boya kirletti. Sonra da yeni inşa edilmekte olan bir evin önünden geçerken başına yukarıdan koca bir kireç parçası düştü ve o bunun farkına varmadı. Sadece ucu baltalı kargasının yanına bırakıp enfiyesini muhafaza ettiği bağ kutundan nasırlı avucunu enfiye koymaktan olan polisi görünce biraz kendine geldi. O da ancak polisin kendisine "Be adam, ne diye üstüme doğru yürüyorsun, kaldırım ne güne duruyor" diye bağırması üzerine. Ancak o zaman nerede olduğunun farkına vararak geri dönüp evinin yolunu tuttu. Yolda giderken yavaş yavaş düşüncelerini toparladı. Durumunu açık ve kesin haliyle gördü. İçinden kendi kendiyle yaptığı konuşma artık kopuk kopuk olmaktan çıktı, bir düzene girdi ve sanki mahrem ve önemli bir meseleyi konuşabileceği en yakın arkadaşıyla istişare eder gibi gizlisi saklısı olmayan makul bir hale büründü. Yok, yok, hayır dedi Akakiy Akakiyeviç. Bu durumda Petroviç'le daha fazla konuşmanın anlamı yok. Şimdi belli ki karısı onu bir güzel benzetmiş. En iyisi ona pazar günü sabahtan gideyim ben. Cumartesi akşamı kafayı bir güzel çekmiş olduğundan pazar sabahı başı dumanlı ve tek gözü de iyice kaymış bir halde olacaktır. Bu nedenle kendine gelmesi için çivi çivi söker kabiliğinden tekrar içmesi gerekecektir ama karısı ona bir kapik bile vermeyeceğinden ben eline 10 kapik sıkıştırdım mı hem daha konuşkan olacaktır hem de o zaman paltoyu işte böylece. Akakiy Akakiyeviç işte bu şekilde kendi kendine konuşup, akıl yürütüp, kendini cesaretlendirerek önündeki ilk pazar gününe kadar sabırla bekledi. Pazar günü Petroviç'in karısının binadan ayrıldığını görür görmez hiç beklemeden içeri daldı. Tam da tahmin ettiği gibi dünden kalma olan Petroviç tek gözü iyice yana kaymış, kafası önüne düşmüş, bir türlü ayılamamış bir haldeydi. Ancak bu haline rağmen meseleyi anlar anlamaz sanki şeytan dürtmüş gibi birden kendine geldi. "Olmaz" dedi, "lütfen yenisinin dikilmesini sipariş edin." Akakiy Akakiyeviç anında eline 10 kapıyı sıkıştırıverdi. "Minnettarım beyefendi, sizin sağlığınıza içip biraz kendime gelirim" dedi Petroviç. "Ama artık siz de şu palto için endişelenmeyiniz. Eskisi artık hiçbir işe yaramaz. Ben size dillere destan olacak yeni bir palto dikeceğim, göreceksiniz." Akakiy Akakiyeviç bir kez daha eski paltonun onarılmasından dem vuracak oldu ama Petroviç onu hiç dinlemeden atıldı. "Ben size muhakkak yeni bir palto dikeceğim. Bana güvenebilirsiniz. Elimden geleni yapacağım. Hatta modaya uygun bir şey de dikebilirim. Yakayı kumaşa gümüş kopçalarla tutturabilirim." Akakiy Akakiyeviç işte o zaman yeni bir palto diktirmeden bu işten sıyrılamayacağını anladı ve ruhen hepten çöktü. Gerçekten de nasıl, ne şekilde, hangi parayla bu işi yaptırabilirdi ki? Elbette kısmen gelecek bayramda alacağı ikramiyeye güvenebilirdi ama alacağı bu paranın harcanacağı yerler çoktan belirlenmişti. Yeni bir pantolon alması, kunduracıya eski çizmelerine vurdurduğu pençelerden kalan borcunu ödemesi, ayrıca dikişçi kadına 3 gömlek ve isminin burada anılmasının uygun olmayacağı 2 adet de iç çamaşırı dikmesi için sipariş verilmesi gerekiyordu.
Kısacası gelecek paranın tamamının harcanacağı yerler önceden belliydi ve ola ki müdür eli açık davranıp ikramiye olarak 40 yerine 45 ya da 50 ruble verecek bile olsa elinde yine de çok az bir para olacaktı. Bu para ise paltonun bedelinin yanında devede kulak kalacaktı. Gerçi Petroviç'in fiyat söylerken çok yüksekten uçtuğunu elbette gayet biliyordu. Hatta öyle ki bazen karısı bile buna dayanamaz ve şöyle bağırırdı: "Sen delirdin mi salak herif? Başka zaman neredeyse bedavaya yaptığın iş için şimdiden nereden aklına estiyse tutmuşsun böyle bir fiyat veriyorsun. Bırakın yaptığı işi, herifin kendisi bile o para etmez a dostlar." Oysa Akakiy Akakiyeviç terzinin sonunda paltoyu 80 rubleye de dikmeye razı olacağını bilmekteydi ama bu parayı nereden bulacağı tam bir bilmeceydi. Yarısı olsa onu bulması mümkündü. 80'in yarısı, hatta biraz daha fazlası kendisinde mevcuttu ama diğer yarısını nereden bulacaktı? Ama okur bu ilk yarının nasıl mevcut olduğunu bilmelidir. Akakiy Akakiyeviç'in harcadığı her ruble başına bir kapıya üzerinde içine para atılabilecek bir deliği olan kilitli küçük bir kutuya atmak gibi bir alışkanlığı vardı. Yarım yılda bir biriken bu bakır paraları sayar ve onları gümüş paralarla bütünlerdi. Bu iş epeydir yapmaktaydı ve böylece geçen yıllar içinde kutuda biriktirdiği para 40 rubleyi geçmişti. Demek ki palto parasının yarısı mevcuttu. Ancak diğer yarıyı nereden bulmalıydı? Kalan 40 rubleyi nasıl temin edebilirdi ki? Akakiy Akakiyeviç düşündü, taşındı ve olağan günlük harcamalarını en az bir yıl boyunca azaltması gerektiğine karar verdi. Akşamları çay içmekten vazgeçecekti. Mum yakmayacak, eğer çalışmak için ışık gerekirse ev sahibesinin odasına gidecekti. Yollarda yürürken yere daha yumuşak, neredeyse parmak ucuyla taşlara ve döşemelere dikkat ederek basacak ve böylece çizmelerinin pençeleri çabucak eskimeyecekti. Çamaşırlarını yıkaması için çamaşırcı kadına olabildiğince daha seyrek başvuracak, çamaşırların çabuk kirlenmemesi ve aşınmaması için de eve gelir gelmez hemen soyunup çok eski ama zamana gayet iyi davranmış olan pamuklu hırkasını geçirecekti sadece sırtına. Doğruyu söylemek gerekirse önceleri bu tür sınırlamalara alışması biraz zor oldu ama sonra bir şekilde alıştı ve işler yoluna girdi. Hatta akşamları aç kalmayı gayet güzel öğrendi ama buna karşılık düşüncelerinde gelecekte giyeceği paltosunun sonsuz hayaliyle manevi olarak beslenmekteydi. O andan itibaren tüm varlığı sanki daha bir eksiksiz ve tam hale gelmiş, sanki evlenmiş gibi, sanki başka bir insan onunla birlikteymiş gibi, sanki yalnız değilmiş de hoş bir hayat arkadaşı onunla yaşam yolunu birlikte yürümeye razı olmuş gibiydi. Bu hayat arkadaşı ise kalın pamuklu kumaşı, aşınmamış yepyeni ve sağlam astarıyla yeni paltosundan başkası değildi. Akakiy Akakiyeviç sanki daha bir canlanmış, hatta kendisine bir hedef belirleyip önüne koymuş, bir insan gibi karakteri daha bir sağlamlaşmıştı. Şüphe ve kararsızlık, kısacası tüm bocalayan ve belirsiz hatlar hem yüzünden hem de davranışlarından kendiliğinden uzaklaşmıştı. Zaman zaman gözlerinde bir ateş dolanmakta, hatta kafasında en cüretkar ve en cesur düşünceler uçuşmaktaydı. Acaba gerçekten de yakasına sansar kürkü koymalı mıydı?
Bu tür düşünceler onu neredeyse bir atalete sürükleyecekti. Bir keresinde bir evrakı temize çekerken az daha bir yanlış yapıyordu, öyle ki neredeyse duyulur bir sesle "Ah!" diye haykırdı ve istavroz çıkardı. Sonraki zamanda kumaşının nereden, hangi renkte, kaç paraya satın alınmasının iyi olacağını belirlemek ve palto hakkında enine boyuna konuşmak için her ay en az bir kere Petroviç'e uğrar olmuştu. Tüm bunların satın alınıp nihayet paltonun dikileceği zamanın da geleceğini tatlı tatlı düşünerek birazcık kaygılı ama aynı zamanda hep tatmin olmuş olarak evine dönerdi. İş onun umduğundan da hızlı olup bitti. Müdürü ona her türlü beklentisinin de üstünde 40 ya da 45 değil, tamı tamına 60 ruble ikramiye ödemesine kararlaştırmıştı. Acaba Akakiy Akakiyeviç'in bir paltoya ihtiyacı olduğunu mu hissetmişti, yoksa sadece tesadüf böyle mi olmuştu? Her neydiyse sonuçta şimdi onun elinde fazladan 20 ruble vardı. Bu durum işleri hızlandırdı. Birkaç ayı daha bir miktar açlığa talim ederek geçirdikten sonra Akakiy Akakiyeviç tam da 80 ruble civarında parayı denkleştirmeyi başardı. Oldukça sakin atan kalbi artık hızlı hızlı atmaya başlamıştı. İlk fırsatta Petroviç'le mağazalara gittiler. Çok güzel bir kumaş satın aldılar ki bu hiç de şaşırtıcı değildi. Zira 6 aydır bu konuda hazırlık yapıyorlardı. Hemen her ay mağazalara uğrayıp kumaş ve fiyat bakıyorlardı ve sonunda Petroviç'in daha da iyisi bulunmaz dediği kumaşı aldılar. Astarı için pamuklu bir kumaş seçtiler ama bu kumaş da öyle kaliteli ve sağlamdı ki Petroviç'in sözüyle ipekten bile daha iyi, ondan daha parlak ve hoş görünümlüydü. Sansar kürkü almadılar zira açıkçası çok pahalıydı. Ama onun yerine mağazada bulunabilecek en iyi kedi kürkünü satın aldılar. Bu kürk o kadar iyiydi ki uzaktan basbayağı sansar kürkünü andırıyordu. Petroviç paltonun dikimiyle sadece 2 hafta uğraştı. Aslında dikiş işi çok fazla olmasaydı daha da önce bitirirdi. Dikim için 12 ruble aldı. Daha azı mümkün değildi. Hem ipek iplikle hem de sıkı sıkı çift dikiş yapmıştı. Üstelik ipleri dişleriyle çekerek tüm dikişleri sıkılaştırmıştı. Ve sonunda bir gün, tam olarak hangi gün olduğunu söylemek güçtü ama muhtemelen Petroviç'in paltosunu ona getirdiği gün Akakiy Akakiyeviç'in hayatında en coşkulu gündü. Paltoyu ona sabah erkenden, tam da henüz daireye gitmek için evden çıkmadan önce getirmişti. Palto tam zamanında gelmişti zira sert soğuklar başlamıştı ve daha da sert ayazların eli kulağındaydı. Petroviç yol yordam bilen bir terzi olarak diktiği paltoyu bizzat getirmişti. Yüzünde Akakiy Akakiyeviç'in daha önce hiç görmediği çok anlamlı bir ifade vardı. Sanki o anda Petroviç oldukça önemli bir iş yaptığını biliyor, sadece astar değiştiren, giysi ters yüz edip tadilat yapan terzilerle yeni bir giysi diken terziler arasındaki o büyük farkı tam anlamıyla hissediyor gibiydi. Paltoya sarmış olduğu yazmayı açarak paltoyu çıkardı ve yeni yıkanmış olan yazmayı daha sonra kullanmak üzere katlayarak cebine koydu. Paltoyu çıkardıktan sonra büyük bir gururla baktı. İki eliyle tutarak ustaca bir hareketle Akakiy Akakiyeviç'in omuzlarına konduruverdi. Sonra eliyle hafifçe ön taraftan aşağıya çekiştirdi ve arka tarafı da düzelterek düğmeleri iliklenmemiş halde paltonun tam olarak üzerine oturmasını sağladı.
Akakiy Akakiyeviç yaşını almış bir devlet memuru sıfatıyla paltonun sadece omuzlarında atılı olarak durmasıyla yetinmeyip kollarını da giyerek denemek istedi. Petroviç paltoyu tamamen giymesine yardım etti ve görüldü ki kolları da tam gelmekteydi. Kısacası palto ona tam gelmiş, ölçülerine mükemmel bir şekilde uygun dikilmişti. Petroviç elbette fırsatı kaçırmadı ve sırf tabelası olmadan küçük bir sokakta yaşadığı ve Akakiy Akakiyeviç'i uzun zamandır tanıdığı için paltoyu bu kadar ucuza dikmiş olduğunu ama mesela Nevski Caddesi'nde böyle bir paltonun sırf işçiliğine 75 ruble isteyeceklerini söyledi. Akakiy Akakiyeviç Petroviç'le bu konuda tartışmak istemedi. Üstelik onun yağmur gibi yağdırmayı sevdiğini, bütün o kocaman rakamlardan korkuyordu. Ödemeyi yaptı, teşekkür etti ve üzerinde yeni paltosuyla çalıştığı dairenin yolunu tuttu. Petroviç de onun arkasından çıktı ve sokakta dikilip uzun süre arkasından paltoya baktı. Peşinden de koşup kestirme ara sokaklardan Akakiy Akakiyeviç'in önüne çıkarak bu kez de doya doya önden baktı. Bu sırada ise Akakiy Akakiyeviç tam bir bayram havasında mutluluk içinde yürümekteydi. Her dakika, her an sırtında yeni bir palto olduğunu hissediyordu. Hatta birkaç kez duyduğu memnuniyetten dolayı gülümsedi bile. Aslında paltonun iki yararı vardı. Bir taraftan insanı sıcak tutuyordu, diğer taraftan da güzelleştiriyordu. Bir de baktı ki yürüdüğü yolun farkına bile varmadan çoktan daireye gelmiş bile. Paltosunu girişte çıkarıp güzelce her tarafına baktıktan sonra asarken özel bir itina göstermesini isteyerek kapıcıya teslim etti. Nasıl olduysa olmuş birdenbire dairede çalışan herkes Akakiy Akakiyeviç'in çaputunun artık rafa kalktığını ve onun yeni bir paltoya sahip olduğunu öğrenmişti. Herkes hemen Akakiy Akakiyeviç'in paltosunu görebilmek için vestiyere koştu. Sonra da onu selamlamaya ve tebrik etmeye giriştiler. Öyle ki önceleri gülümseyen Akakiy Akakiyeviç sonraları artık mahcup olmaya başladı. Hepsi etrafına toplanıp yeni paltoyu ıslatmak gerektiğini, en azından bir akşam herkese bir ziyafet düzenlemesi gerektiğini söylediğinde ise hepten şaşırdı. Ne diyeceğini, nasıl reddedeceğini bilemedi. Birkaç dakika sonra pancar gibi kızarmış bir halde oldukça safça paltonun hiç de yeni olmadığını, öylesine bir palto olduğunu, eski bir palto olduğunu geveleyerek insanları ikna etmeye çalıştı. Nihayet memurlardan biri, hem de bir şube müdür yardımcısı, muhtemelen kibirli davranmayıp astlarıyla münasebeti olduğunu göstermek amacıyla şöyle dedi. Öyle olsun bakalım, Akakiy Akakiyeviç'in yerine sizleri bu akşam çaya ben davet ediyorum. Üstelik şu rastlantıya bakın ki bugün benim isim günüm. Memurların hepsi doğal olarak hemen şube müdür yardımcısının tebrik ve davetini memnuniyetle kabul ettiler. Akakiy Akakiyeviç itiraz etmek istedi ama herkes bunun hoş kaçmayacağını, ayıp olacağını söyleyince kabul etmek zorunda kaldı. Hatta daha sonra bu davete de yeni paltosuyla gitme fırsatı elde edeceğini düşününce hoşuna bile gitti. O gün sabahtan akşama kadar onun için gerçekten tam bir bayram coşkusunun yaşandığı gün oldu. Evine büyük bir mutluluk ve keyifle döndü, paltosunu çıkardı ve kumaşını, astarını kendinden geçercesine baktıktan sonra özenle duvara astı.
Daha sonra da ikisini yan yana görüp karşılaştırmak için eski çaputunu ortaya çıkardı. Giysileri karşılaştırıp dayanamayıp güldü. Aradaki fark o kadar büyüktü. Daha sonra yemekte de eski paltosunun hali gözünün önüne geldikçe uzun uzun gülümsemekten kendini alamadı. Yemeğini neşeyle yedi ve yemekten sonra tek satır bile temize çekmedi. Sadece hava kararıncaya kadar yatakta pinekledi. Daha sonra da fazla oyalanmadan giyindi, paltosunu omuzlarına alıp sokağa çıktı. Onu davet eden memurun tam olarak nerede yaşadığını maalesef söylemeyeceğiz. Hafızamız bizi ciddi olarak yanıltmaya başladı ve Petersburg'da tüm sokaklar ve apartmanlar kafamızda öylesine birbirine geçti, öylesine karıştı ki buradan doğru düzgün bir bilgi elde etmek imkansız. Ne olursa olsun en azından şube müdür yardımcısının şehrin en itibarlı kısmında yaşadığı bir gerçekti. Ve bu da demekti ki evi Akakiy Akakiyeviç'e hiç yakın değildi. Akakiy Akakiyeviç'in önce kötü aydınlatılmış bir takım boş sokaklardan geçmesi gerekiyordu ama memurun evine yaklaştıkça sokaklar canlanmaya, kalabalıklaşmaya ve daha iyi aydınlatılmaya başlandı. Daha fazla yayaya rastlanır oldu. Güzel giyinmiş kadınlara da denk geliniyordu. Erkeklerin ise yakalarında samur kürkler belirmeye başlamıştı. Gösterişsiz arabacıların sürdüğü tahta korkuluklarının altın yaldızlı çiviler çakılmış kızaklara gittikçe daha az ahududu rengi kadife şapkalar giymiş, ayı postu battaniyeli babayiğit görünümlü, oturdukları yer bile gayet güzel süslenmiş sürücülerin sürdüğü, tekerlekleri karın üzerinde gıcırdayarak sokakta rüzgar gibi geçen cilali kızaklara ise gittikçe daha çok rastlanmaktaydı. Akakiy Akakiyeviç tüm bunlara kendisi için çok yeni şeylermiş gibi bakmaktaydı. Yıllardır akşamları sokağa çıkmıyordu. Bir dükkanın aydınlatılmış camekânının önünde durarak içerideki bir tabloya merakla bakmaya başladı. Bu tabloda ayakkabısını çıkaran ve böylece gayet hoş gözüken çıplak bacağını sergileyen güzel bir kadın resmedilmişti. Arkasında ise kalın favorileri ve çenesinde İspanyol tipi hoş bir sakalı olan bir adam başka bir odanın kapısından tam başını çıkarmıştı. Akakiy Akakiyeviç başını iki yana salladı, gülümsedi ve sonra da yoluna devam etti. Niçin gülümsemişti? Acaba çok iyi bilmediği ama herkeste olduğu gibi kendisinde de saklı olan bir duyguyu uyandıran bir görüntüyle karşılaştığı için mi? Yoksa o da pek çok diğer memur gibi şöyle düşündüğü için mi gülümsemişti? Ah şu Fransızlar! Ne söylemeli? Bunlar bir şeyi istediklerinde muhakkak, ama belki de bunu bile düşünmemişti. Hem zaten bir insanın ruhuna girip düşündüğü ne varsa her şeyi öğrenmek mümkün değildi ki. Nihayet şube müdür yardımcısının oturduğu apartmana ulaştı. Görünüşe bakılırsa şube müdür yardımcısı rahat bir hayat sürmekteydi. Dairesi ikinci kattaydı ve merdivenlerde fener yanmaktaydı. Hole giren Akakiy Akakiyeviç yerde sıralanmış pek çok ayakkabı olduğunu gördü. Odanın ortasında fokur fokur kaynayan ve dumanı tüten bir semaver durmaktaydı. Duvarlarda paltolar ve pardösüler asılıydı. Hatta bunların bazılarının yakaları samur kürkten ve kadifedendi.
Duvarın ardından kapı açılıp eline krema kabı, peksimet sepeti ve kirli bardakları koyduğu tepsiyle uşak içeri girdiği anda daha yoğun ve net işitilen gürültü ve konuşmalar geliyordu. Memurların çoktan bir araya geldiği ve ilk bardak çaylarını içtikleri belli oluyordu. Paltosunu kendi elcağızıyla duvara asan Akakiy Akakiyeviç odaya girdi ve bir anda gözünde mumlar, memurlar, pipolar, iskambil masaları çarptı. Her taraftan yükselen konuşmalar ve hareket ettirilen iskemlelerin gıcırtıları kesik kesik ve karmakarışık biçimde kulağına çalındı. Odanın ortasında ne yapacağını tam bilemeden şaşkınca dikildi ama onu hemen fark ettiler, haykırışlarla karşıladılar ve sonra hep birlikte hole çıkıp tekrar onun paltosuna baktılar. Akakiy Akakiyeviç kısmen mahcup olsa da temiz yürekli birisi olarak paltosunun nasıl övüldüğünü görünce sevinmeden edemedi. Sonra elbette herkes onu da paltoyu da bırakıp her zamanki gibi iskambil oyunu için ayrılan masalara hücum etti. Tüm bunlar kalabalığın konuşmaları ve çıkardığı gürültü Akakiy Akakiyeviç için şaşırtıcı ve tuhaftı. Nasıl davranması, nasıl durması gerektiğini bilemiyor, ellerini ayaklarını nereye koyacağını kestiremiyordu. Nihayet iskambil oyunlarının yanına oturup ellerindeki kağıtlara bir onun bir diğerinin yüzüne bakmaya başladı ve bir süre sonra da sıkılmaya, esnemeye başladı. Zaten her zaman yattığı saat çoktan gelip geçmişti bile ev sahibiyle vedalaşmak istedi ama onu bırakmadılar ve yeni paltonun şerefine muhakkak bir kadeh şampanya içmesi için ısrar ettiler. Bir saat sonra da salata, söğüş, dana eti, ezme, börek ve şampanyadan oluşan yemeğe geçildi. Akakiy Akakiyeviç'i iki kadeh şampanya içmeye zorladılar. Bunları içtikten sonra ona sanki odada neşe ve eğlence artmış gibi gelmişti ama saatin 12'ye geldiğini ve artık eve yollanması gerektiğini unutamıyordu. Ev sahibinin gidişini engellememesi için odadan usulca çıktı. Holde paltosunu aradı ve üzüntüyle yere düşmüş olduğunu gördü. Hemen eline alarak güzelce silkeleyip temizledi ve sırtına geçirdikten sonra merdivenlerden inerek sokağa çıktı. Sokak hala aydınlıktı. Sıradan basit insanların değişmez kulüpleri olan bazı küçük dükkanlar hala açıktı. Kapalı olan dükkanların kapı aralığından dışarıya yansıyan ışık huzmeleri ise onların da bu saatte tenha olmadığını ve belki de buralarda kimi hizmetçilerin ve uşakların hala sohbete devam ettiğini, böylelikle nereye kaybolduklarını bilmeyen efendilerini merakta bıraktıklarını anlatmaktaydı. Akakiy Akakiyeviç mutlu mesut yürüyordu. Bir ara nasıl olduysa yanından yıldırım gibi geçip giden, vücudunun her yanı ayrı oynayan bir kadının arkasından bile koştu. Ama sonra ne yaptığının ayırdına vararak durdu ve adeti olduğu şekilde ağır adımlarla yürümeye devam etti. Bir yandan da nasıl olup da böyle bir koşu tutturduğuna şaşıyordu. Kısa bir süre sonra karşısına gece bir yana gündüz vakti bile insanın içini karartan ıssız sokaklar çıkmaya başladı. Bu saatte ise ortalık daha da tenha ve ıssız gözükmekteydi. İçlerindeki yağ Bitmeye yüz tuttuğu için fenerlerin ışığı bile zayıflamıştı. Ahşap evler, çitler görünmeye başlamıştı. Tek bir canlı bile gözükmüyordu. Sadece sokaklardaki kar parlıyor ve uykuya dalan viran kulübeler kapalı panjurlarıyla hüzünle kararıyorlardı. Sokağın diğer tarafında zorlukla seçilen evlerin korkunç bir çölü andıran devasa meydanla birleştiği yere iyice yaklaşmıştı. İleride Tanrı bilir nerede sanki dünyanın ucundaymış gibi duran bir polis kulübesinin ışığı titriyordu. Akakiy Akakiyeviç'in neşesi işte tam bu anlamıyla kaçtı. Sanki kalbine kötü bir şeyler doğmuş gibi gayri ihtiyari bir korkuyla meydana ayak bastı. Geriye ve etrafına bakındı. Sanki etrafı karanlık bir denizle çevrilmiş gibiydi. Yok, en iyisi hiç bakmamak diye düşündü ve gözlerini kapayarak ilerledi. Ve meydanın sonuna gelip gelmediğini anlamak için gözlerini açtığında aniden önünde, neredeyse burnunun dibinde kim olduklarını ayırt edemediği bir takım bıyıklı adamların dikildiğini gördü. Gözleri dumanlandı ve kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. "Bak hele, bu benim paltom yahu" diye kürkledi İçlerinden birisi Akakiy Akakiyeviç'in yakasına yapışarak. Akakiy Akakiyeviç tam imdat diye bağıracak olduğu sırada bir diğeri memur kafası büyüklüğündeki yumruğunu onun ağzına yaklaştırarak hele bir bağır dedi. Akakiy Akakiyeviç sadece üzerinden paltosunu çıkarıp aldıklarında dizlerine attıkları tekmeyi hissetti ve doğrudan karların üzerine düştü. Başka da bir şey hissetmedi. Birkaç dakika sonra kendine geldi ve ayağa kalktı ama ortalıkta hiç kimse kalmamıştı. Soğuk olduğunu, paltosunun olmadığını hissetti ve bağırmaya başladı ama sesi meydanın diğer tarafına ulaşamayacak kadar zayıf çıkıyordu. Umutsuzluk içinde ama bağırmayı bırakmadan meydanı baştan başa kat ederek yanında ucu baltalı mızrağına dayanmış bir polisin dikilmekte olduğu polis kulübesine koştu. Polis adamın birisinin ta uzaktan bağırarak niye üzerine doğru koştuğunu merakla anlamaya çalışıyor gibiydi. Akakiy Akakiyeviç polisin yanına ulaştığında nefes nefese onun uyuduğunu, görevini yapmadığını, kendisinin soyulduğunu görmediğini haykırmaya başladı. Polis ise ona hiçbir şey fark etmediğini, sadece onun meydanın ortasında iki adamın durdurduğunu ve gördüğünü ama arkadaşları olduğunu düşündüğünü söyledi. Peşinden de boş yere yaygara yapmayı bırakıp yarın sabah muhakkak polis müfettişine çıkması gerektiğini, müfettişin paltoyu çalanı bulacağını ekledi. Sevgili kitap severler, devamında görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.